Selamlar herkese. Kapanış notlarına hoş geldiniz. Bugün oldukça güzel bir endeksle kapattık. Hemen baktığımızda 327 pozitif hisseyi görüyoruz. 28 hisse nötr kalırken, yani sabit %0 ile kapatırken günü 219 hisse düştü. Şimdi belki şey diyebilirsiniz, yani bist 100 artı 1.89 iken nasıl 219 hisse düşmüş durumda? Onun da nedeni tabii belli hacimli hisselerde pozitif seyrin yoğunlaşması ve bist 100 dışının birazcık geri kalmasıydı bugün. Bakın bist 100 dışı şu an ekranda gösterdiğim gibi artı 0.60'da kaldı. Katılım 100 artı 1.60'tı. Onun dışında bankacılık artı 1.92 idi ve BIST 100'den pozitif ayrıştı. Çok ufak da olsa. Onun dışında bilişim bugün negatif endekslerden bir tanesiydi. Eksi 0.50 ile. Ve burada aşağılara doğru indiğimizde yine sporu, taş toprak endeksini negatif seyirde gördük. Ulaştırmada artı 1.65'ti. En yüksek 5 hacimli hisselere baktığımızda ise Türk Hava Yolları yine zirvedeydi. Çoğu zaman biliyorsunuz Türk Hava Yolları endekste en hacimli hisse oluyor. İkinci sırada Ereğli, üçüncü sırada Akbank, dördüncü sırada Özata Denizcilik ve beşinci sırada Yapı Kredi yer aldı. Endekste bugün en hacimli hisselerde. Şimdi şirket haberlerine biraz göz atalım. Hemen şuradan başlayalım. Bugün iki tane şirketin yöneticisi ekranlardaydı. İlk olarak onlarla başlayalım isterseniz. Hemen aşağılara doğru geliyorum. Ve Türk Telekom CEO'su Ümit Önal'ın açıklamalarıyla başlıyorum. Demiş ki Türk Telekom da bugün bu arada artı 3.83 ile 49,94 TL fiyattan kapattı günü. Yılın ilk yarısında beklentilerimizi karşılayan güçlü bir büyüme elde ettik. Toplam abone sayımızı 52,6 milyona taşıdık. Mobil abone sayımız da 26,3 milyona ulaştı demiş CNBC E ekranlarında. Ve farklı açıklamaları da olmuş. Hemen onlara da göz atalım. Evet, Türkiye'deki sokakların nüfus yoğunluğu bakımından %96'sına fiber ulaştırmış durumdayız. Fiberi eve taşımada ise %50'yi yakaladık. Birkaç yıl içinde Türkiye'de fibere ulaşamayan hane kalmayacak, çok hızlı bir dönüşüm takvimimiz var demiş. Devamında da Hemen, evet. Yıl bitmeden imtiyaz meselesinin çözüme kavuşturulmasına yönelik bakanlık açıklaması bizim için önemli bir dönüm noktası. Özelleştirme İdaresi konuya ilişkin temel dayanak teşkil edecek çalışmasını Hazine ve Maliye Bakanlığı'na sundu açıklamasını gerçekleştirmiş. Ve bir de ekranlarda Link Bilgisayar'ın yöneticisi varmış. Link Bilgisayar Genel Müdürü Murat Pekmezyan, Vitalis Teknoloji ile birleşmenin ve Aselsannet ile yapılan anlaşmanın finansal etkisini 3. çeyrekten itibaren görmeye başlayacağız. Bu işbirliği önemli adımlar atmamızı sağlayacak. Yurt içi ve yurt dışında planlarımız var demiş. Onun dışında da evet, kabuk değiştiriyoruz. Aynı zamanda donanım sektörüne giriyoruz. Artık sistem entegratörü kimliğine bürünüyoruz. Yapay zeka konusunda bir takım geliştirmeler de bulunuyor olacağız. Ve son olarak da burada hemen şöyle, evet. Enflasyon muhasebesinin özellikle 3. çeyrekten itibaren bilançomuza daha pozitif katkısı olacak. Yaklaşık 5000'e yakın müşterimiz var. Onların tamamında enflasyon muhasebesi kaynaklı karşılıklı enerji kaybı oldu. Ancak bu dönemi atlattık. Artık bilançolara olumlu yansıyacağını düşünüyoruz demiş. Bugün ekranlarda olan şirket yöneticileri Türk Telekom ve Link Bilgisayar yöneticileriydi. Onun dışında önemli neler gerçekleşti diye baktığımızda borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurularını görüyorum. Fuzul Holding 9,5 milyon adet Fuzul GYO payının borsada işlem gören tipe dönüşümü için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurdu. Biliyorsunuz mevzuata göre bu payların satışına en erken 3. iş günü başlanabiliyor ama bu mutlaka 3. iş günü başlanacak anlamını taşımıyor. Yani sonraki bir tarihte de yapılabilir bu payların satışı. Tabii ki bu paylar borsada da satılabilir ya da özel emirle borsa dışı da satış yapılabilir. Onunla alakalı herhangi bir bilgi yer almamış. Bir de Karel'de bu şekilde bir borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu var. Şirket ortağı Ali Sinan Tunaoğlu 8 milyon adet Karel Elektronik payının borsada işlem gören tipe dönüşümü için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurmuş. Onu da ifade etmiş olalım. Evet, onun dışında raporlar vardı. Örneğin Yatırım Finansman Türk Telekom için hedef fiyatını 70 TL'ye yükseltti ve endeks üzeri getiri tavsiyesini korudu. Biliyorsunuz aracı kurumlar model portföyler paylaşıyorlar ve bu finansallar açıklandıktan sonra şirketlerin bu model portföyünde olan hisselerle alakalı revizeler, işte hedef fiyat değişiklikleri falan da paylaşabiliyorlar. Onları da ifade etmiş olalım. Anadolu Yatırım Pegasus'u araştırma kapsamına almış. Anadolu Yatırım Pegasus'u 12 aylık 338 TL hedef fiyatı ile araştırma kapsamına aldı. Sabah da Info Yatırım'ın Pegasus'la alakalı araştırma kapsamına alma bildirimi vardı, alma raporu vardı. Aynı zamanda Info Yatırım Türk Hava Yolları'nda araştırma kapsamına almıştı hedef fiyatla. Devamında Oba Makarna bugün eksi 9.35 ile kapanış yaptı. Dün biliyorsunuz işlem görmemişti. Hendek fabrikasına meydana gelen patlama ilişkin hasar tespiti için sigorta şirketinin ekspertiz ve hasar tespit çalışmalarının devam ettiğini açıkladılar. Fabrikanın kar kaybı da dahil olmak üzere tam kapsamlı sigorta poliçesinin bulunduğunu ifade ettiler. Ve devamında burada Deniz Yatırım'ın bir Koç Holding için bir al önerisini görüyoruz. Deniz Yatırım Koç Holding için 12 aylık hedef fiyatını 320 TL önerisinde al olarak belirlemiş ve bugün de Koç Holding 178 TL'den kapanış yaptı. Artı 3.49'la günü tamamladı. Evet, burada bugün gelen farklı haberlere de baktığımızda konut satışları geldi. Konut satışları Ağustos'ta %9,9 arttı. Türkiye genelinde konut satışları Ağustos ayında bir önceki yılın aynı ayına göre 2023 Ağustos'a göre %9,9 artarak 134.155 oldu. İpotekli konut satışları ise %17,1 azalmış ve sadece 13.574 olarak gerçekleşmiş. Yani satılan konutların yalnızca %10'u ipotekli olarak gerçekleşmiş. Bununla alakalı ayrıntılı bilgilere zaten Fintables'tan da ulaşabilirsiniz. Evet, devamında da bir yeni iş ilişkisi var Birleşim Mühendislik'ten. Talimarjan Power Plant Generation, evet oldukça uzun burası, bir proje kapsamında diyelim. HİVAK tesisatı ihalesi Özbekistan'da kurulu bağlı ortaklık Birleşim LLC lehine sonuçlandı. İhale kapsamında 790 bin dolar artı KDV bedelle sözleşme çalışmalarına başlanmış. Söz konusu tutarın 2023 eurosuna oranı %0,59'muş. İşin süresi de 6 ay sürecek şekilde planlanmış. Birleşim Mühendislik bu yeni iş bağlantısını bildirmiş. Ve sabah da bir yeni iş bağlantısını bildirmişti Birleşim Mühendislik. Yani bugün iki yeni iş ilişkisi bildirdi. Orada da Turkuaz Medya Merkezi binası mekanik tesisat işleri ihalesi şirket lehine sonuçlanmış. İhale kapsamında 70 milyon lira artı KDV bedelle sözleşme çalışmalarına başlanmış. Söz konusu tutarın 2023 eurosuna oranı %1,53 ve işin süresi 6 ay sürecek şekilde planlanmış. Şimdi bir Fintables ekranına gidelim ve sonrasında da Kim Pro Olmak İster yarışmamız var biliyorsunuz. Her kapanış notları sonrasında yaptığımız, oraya geçeriz. Hemen Fintables ekranına dönüyorum ben. Şuradan, evet, şu an gözüküyor herhalde.
Şöyle aşağı doğru indiğimde bugün Durukan şekerlemenin ilk günüydü. Orada hemen payların el değiştirme oranına göz atalım. Şöyle. Evet, 68,5 milyon adet payla tavan kapatmış alış için bekleyen. Ve bugün 178.588 adet pay el değiştirmiş ve payların el değiştirme oranı ilk gün %0,42 olmuş. Toplam işlem hacmi yalnızca 3.339.596 TL olarak gerçekleşmiş ve aracı kurum dağılımı da bu şekilde olmuş. Biliyorsunuz ilk günlerde, yani tavan açılan ve tavan kapatan ilk günlerde olduğunda sadece kolokasyonla alım yapılabiliyor ve kolokasyonla burada dinamik yatırımın, işte dinamik yatırım üzerinden, ahlatçı yatırım üzerinden ve tacirler üzerinden, tacirler yatırım üzerinden alışları görüyoruz. Satıcılar da biraz daha dağınık olmuş. Durukan şekerleme ilk günü bu şekilde geçirmiş. İsterseniz şimdi Kim Pro Olmak İster yarışmasıyla devam edelim. Bugünkü sorumuz Borsa İstanbul'la alakalı olacak. Hemen şuradan başlatıyorum. Birazdan gelecek. Evet, sorumuz geldi. 2023 verilerine göre Borsa İstanbul dünyada devir hızı bakımından kaçıncı sıradadır? Belki devir hızını bilmeyenler olacaktır. Devir hızı portföy büyüklüğüne göre esasında burada alım satımlar, yani portföy büyüklüğüne göre işlem hacmi gibi düşünebilirsiniz. Borsa İstanbul dünyada kaçıncı sıradadır? Onur Kahraman Bey 22 dedi. Oktay Cesur Bey 1 dedi. Evet, hızlıca doğru cevap da geldi. 25 saniye sonra ben de ifade edeyim. Yine çok hızlı bilindi sorumuz. <laughs> Evet. Doğru cevap geldi. Bir arkadaşımız. Birazdan ben de 10 saniye kaldı zaten. Biz yıllarca açıkçası birinciydik burada. Dünyada devir hızı bakımından birinci borsaydı Borsa İstanbul. Ancak 2023'te birinci olamadık ve süremiz sona erdi. İkinci olduk ve iki cevabını veren ilk katılımcımız Caner Tekirdağ oldu. Caner Bey Fintables Destek Twitter hesabına yazarsa ona bir aylık Fintables Pro hediye etmek isteriz diyelim. Çok teşekkürler katıldığınız için. Çok sayıda da cevap görüyorum. Yarın programlarımıza devam edeceğiz. Sabah 9 çeyrekte açılış notlarıyla, akşam ise yine 18 çeyrekte kapanış notlarıyla görüşmek üzere.